Evet arkadaşlar, ne yapmamız gerekiyor? Neler yapacağız? Video iki kısım oldu. İlk kısmı çekmiştim. Daha sonra e, mikrofonlarla ilgili sıkıntıdan dolayı videonun ikinci kısmını çekemedim. üç e, hafta gibi bir aradan sonra çekiyorum şu anda. üç şıkkımız var bizim burada. Bir, sadece cüzdanımızda tronlarımız olur. Bakın burada gözükeceği gibi on üç dolarlık tronumuz var. iki yüz altmış dokuz adet. Bunu mu kullanacağız yoksa belirli bir tronu ekleyip kendimize enerji mi satın alacağız? Yoksa kiralayacağız mı? Bunu bir açıklayacağım. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. İlk olarak bir, Obtain kısmına geldiğimizde bize iki tane seçenek sunuyor. Bir, tron gücü ve band genişliği mi istiyorsunuz? İki, tron gücü ve enerji mi istiyorsunuz? Bizim zaten band genişliğimiz bize devamlı yetiyor. beş bin band genişliği var. Bizim burada enerjiye ihtiyacımız olacağı için enerji almamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Cüzdanımızdaki tronları buraya e, bağlamamız, yani donması gerekiyor. Bir daha kullanamayacağız burada. En az dört gün boyunca kilitli kalacak. Daha sonra geri alabiliriz ama o zaman bize vereceği enerjiler gidecek. Mesela bakın iki yüz tronu ben buraya verdiğimde bana dediği burada iki yüz tronu bağlarsan senin alacağın enerji altı bin yedi yüz yirmi altı enerjidir diyor. Ve bunu şurada dediği gibi size zaten kabul etmenizi istiyor. yetmiş iki saat bu tronları cüzdanından bir yere çekemeyeceksiniz. Daha sonra çekerseniz burada size verdiği altı bin yedi yüz yirmi altı enerjiyi de tekrar sıfıra dönecek, düşecek. Bu birinci şıkkımız. E, ikinci şıkkımız rent, kira kısmı. Kiraya geldiğimizde bu mantıklı da olabilir, olmayabilir de. Bize burada soru soruyor. yüz K enerji, yani yüz bin enerji bir günlüğü sekiz tronmuş. Bize ne kadar lazım mesela? iki yüz bin enerji mi lazım? Mesela diyelim beş bin tron değerinde enerji kiralamak istiyoruz. Kaç günlük istiyoruz? üç günlük istiyoruz mesela. Dediğimizde bize diyor ki senden beş bin tronluk enerjiyi karşılığı senin alacağın enerji yüz altmış sekiz bin yüz elli altı enerji. Bunun karşılığında işte beş bin tronu dondurman gerekiyordu veya bize otuz altı buçuk tronu ödersen biz sana üç günlüğüne yüz altmış sekiz bin tane enerjiyi kiraya veririz diyor. Fakat arkadaşlar yirmi otuz dolar bankroll tekrar sisteme atıp veya claim yapacaksanız, cüzdanınıza çekecekseniz bu beş bin enerji yetmeyecektir. Neden? Çünkü daha önceki videoda söylemiştim. E, Tron fee'leri, yani ücretleri kullanılacak enerjiyi üç buçuk kat artırdığı için şu anda yetmiyor. E, kaç olması lazım? Benim gördüğüm ortalama iki yüz elli bin enerji gibi bir enerjiniz olması gerekiyor. O da mesela on bin tronu buraya bağlarsanız üç günlüğüne O zaman size üç yüz otuz altı bin enerji veriyor. Demek ki sekiz dokuz bin tronu buraya bağlamamız lazım ki bu da çok büyük bir para. iki bin tron ortalama yüz dolar, on bin dolar da beş yüz dolar. beş yüz doları buraya bağlamanız lazım ki günlük veya iki günlük enerjileri kullanıp bankrolunuzu sisteme aktarın ki bu da çok büyük bir miktar. Yani şu zamanın şeyiyle mesela on bini dondurup on bin tronu dondurup enerji almak hiç mantıklı değil. Burada kiralarsak da bizden üç günlüğüne yetmiş üç, dört günlüğüne doksan yedi, beş günlüğüne yüz yirmi bir, altı, yedi, bu isteğinize göre gidiyor. Mesela on gün kiralasanız iki yüz kırk üç tane tron ediyor. Bu da ne yapar? on iki buçuk dolar gibi bir şey yapar. Yani on gün on iki buçuk doları veriyorsunuz. on gün üç yüz otuz altı bin enerjiniz oluyor. Kullandıktan sonra enerjiniz belirli miktarlarda dolmaya başlayacak. Bunu yapabilirsiniz. Zaten bakın bizim iki yüz altmış dokuz dolarımız var. on iki dolar civarıydı bu da. Şu an küçük yatırım yapanlar için bu da çok mantıklı durmuyor ama olabilir de. Tabii sizin kararınız. Üçüncüyü söyledim. Bakın ben burada geldim. Mesela bir deneme de yapalım. Benim burada on dolarlık elli tane bankrollum var. Bunu ben sisteme atmak istiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi roll dedim. Bana sordu. Kabul ettim dediğimde şu an işlemi yapacak. Bakın şurada göreceksiniz şu anda. elli tane gitti. Miktarlarım benim değişti ve buradan transaction yani hesabın yapılan işlemin dekontunu da diyebiliriz bir şekilde göreceğiz. Şuradan bir güncelleyelim burayı. Bakın iki yüz altmış dokuz tron iki yüz otuz üç trona düştü. Yani ne oldu? Benden otuz altı tane. Burada biraz önce baktık almadı gibi gözüküyor ama bizden aldığı tron sayısı otuz üç tane tronumuz, otuz altı tane tronumuzu aldı. Yani bakın sadece yaptığım on dolarlık bir işlem on dolarda benden otuz altı tane tron kesti arkadaşlar. Yani, e, bu da büyük bir miktar aslında. Belki belirli miktarlarda enerjileri, bakın burada yapmışız. Belirli miktarlarda enerjileri biz, e, sistemde dondurursak daha karlı olacak gibi geliyor. Eğer büyük yüklemeler yapıyorsanız bana göre ilk obtain dondurmak yerine dediğim gibi en az bakın iki yüz elli sekiz bin enerji gitti. on bin sekiz bin tane tronu burada dondurmak yerine gelip buradan kiralayıp mesela on günlüğüne iki yüz mesela on on iki dolar verip her gün, e, sisteme aktarırsanız zaten sizin bu yerlere harcayacağınız paraları da çıkartırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu uzatmamak adına burada son vereceğim. Aklınıza takılan sorular olursa, e, sor-, sorabilirsiniz, alta yazabilirsiniz. E, başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.